Nefes almak istiyorum Ama her yer sen kokuyor Seninle doldum ama Hevesim de kayboluyor Hala aklımda içimde ara Yine yangın var Ne oldu sana? Du bist weg und ich kann's nicht verstehen Es ist vorbei, ich wollte nie, dass du gehst Damals warst du die Kraft, die ich brauchte Heute weiß ich nicht mal ob du lebst Adım adım geldim Ama sen benim yanımda da değildin Bir sana sana eğdim Boynumu nazar nazar değdim İçimdeki sesler dinmiyor acılar Yine bak yüreğim yanıyor Ama yine bana gelsen Yine severim bilirsin sen diye kalp atıyor İçimdeki sesler dinmiyor acılar Yine bak yüreğim yanıyor yine bana gelsen Yine severim bilirsin sen diye kalp atıyor Unutmak istiyorum ama kalbim izin vermiyor Ne kadar sevsem de kader bizi engelliyor Hala kalbimde adın dilimde ben inandım Yalandı gözlerine de kandım Karardı canım aşka yanardı Yaralı nasıl da dayandın ah. Vay seç dostum ya da masaktır Dostum hiç bir san senden o oh, klips Hastu yetsin hayatının andı O da var işte einfach zu fil Adım adım gittin Ama sen benim içimde de bittin Nasıl beni sildin? Bu yolları bizim için gittim. İçimdeki sesler dinmiyor acılar yine. Bak yüreğim yanıyor ama yine bana gelsen. Yine severim bilirsin sen diye kalbatıyor. İçimdeki sesler dinmiyor acılar yine. Bak yüreğim yanıyor ama yine bana gelsen. Yine severim bilirsin sen diye kalbatıyor. Sevdiniz mi? Tertemiz böyle yürekten kalpten Zamanla her şeye alışıyor insan ama Önemli olan zamanı bırakmak değil Zamanla bırakmamak Sizsiz olun Kimseyi boş umutlarla doldurmayın Doldurmayın İçimdeki sesler dinmiyor. kalp atıyor İçimdeki sesle dinmiyor acılar yine bak yüreğim yanıyor Ama yine bana gelse yine severim bilirsin sen diye kalp atıyor